Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu Teala'nın hakkı tutma, iyiliği emretme ve kötülüğü yasaklama noktasını seçtiği muhterem kardeşlerim. Sözlerimize besmele, hamdele ve salvele ile başlamamız İslami bir edeptir, İslam'ın bir hükmüdür. Her amel mutlaka bir niyetle eda edilir ve her amel mutlaka bir temel gayeye matuftur. Yeryüzünde bütün insanlar amellerini kim için ve nasıl yaptıkları noktasında dikkatlidirler. Bir mümin ruhlar aleminde gerçekleşen misak sebebiyle, yani Allahu Teala'nın Elestü bi Rabbikum sualine galü bela demesi sebebiyle yeryüzündeki her amelinde Allahu Teala'nın rızasını esas almak mecburiyetindedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem besmele, hamdele ve selvele getirilmeden yapılacak hiçbir amelin bereketli olmayacağı üzerinde durmuştur. Esasen yeryüzündeki her ideolojide aynı mahiyetleri görmek mümkündür. Kur'an-ı Kerim'de birçok kıssa ibret almamız için Allahu Teala tarafından bize haber verilmiştir. Nitekim Firavun'un kıssası beyan edilirken Firavun'un sihirbazları ellerindeki değnekleri yere atarken galu bi izzeti firavune diye atıyorlar. Yani Firavun'un izzeti için. Amellerini Firavun'un izzeti için yaptıklarını hasseten zikrediyorlar. Günümüzde bütün ideolojilere dikkat ediniz. Her ideoloji mutlaka bir filozofa veya ideoloğa dayanır. Onlar da amellerini izah ederken mutlaka ideolojinin kurucusunu anarlar ve yaptıkları işin o ideoloğa, o filozofa, o devlet adamına uygun olduğunu ispata gayret ederler. Bir mümin ise her amelini mutlaka şer'i şerife göre, yani şer'i delilleri esas alarak yapmak zorundadır. Hepimiz emaneti yüklendik ve hepimiz mükellefiz.
Allahu Teala'nın tekliflerinin sebebi imtihandır. Ve yeryüzünde şikayet ederek, sızlanarak vakit geçiremeyiz. Ve bir nesil bekliyoruz diyerek de salih amellerimizi erteleyemeyiz. Çünkü hepimiz imtihan üzereyiz. Aldığımız her nefesin hesabının sorulacağı güne adım adım yaklaşıyoruz. Hepimizin nefesi, şu anda aldığımız nefesi kabir hayatına doğru attığı bir adımdır. Bu nefeslerin hepsi sayılıdır. Ve şunu unutmayınız ki Allahu Teala hepimize şah damarımızdan daha yakındır. Her amelimiz görülüyor, her sözümüz yazılıyor ve hepsi ahirette karşımıza çıkacak. Hepinizin bildiği gibi sahih sünnet mecmualarında Cibril hadisi diye meşhur olan bir hadis-i şerif vardır. Cebrail bir sabah namazı gelmiş, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bazı sualler sormuş. Resul-i Ekrem o sualleri cevaplandırmış ve sahabe-i kirama onu öğretmiştir. O suallerden birisi de İhsan nedir ya Resulallah şeklindeki sualdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, İhsan Allahu Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Çünkü sen onu görmüyorsan o seni görüyor. Her amelimizde buna dikkat etmeye mecburuz, mahkumuz. Çünkü emaneti yüklendik ve yeryüzünde Allah'ın halifesi durumundayız. Hepimiz bu ağır vazife ve mesuliyette birbirimize yardımcı olmak zorundayız. Allah'ın dini uğrunda saf tutmak ve kardeşimizi kendi nefsimize tercih etmek durumundayız. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmediğiniz müddetçe de kamil manada iman etmiş olamazsınız diyor. Müminlerin birbirini sevmesi imana dayanan bir olay. O fütüvvet aşkı imana dayanan bir olay. Sahabe-i kiramın gerek Mekke'de gerek Medine'de birbirine karşı olan davranışlarına dikkat ediniz. Kardeşlerini öz nefsine tercih eden insanlar. Şimdi bu noktada kardeşliğimizin sebebi nedir? Onu izaha gayret edelim. Kardeşliğimizin sebebi kelime-i şehadettir.
Evet, kardeşliğimizin sebebi kelime-i şehadettir. Kelime-i şehadet ikrar ve tasdik olunduğu müddetçe kardeşliğimiz hiçbir şekilde zedelenmez. Zedelemeye de hakkımız yoktur. Çünkü Allahu Teala kitabında innemel mu'minune ihvetun buyurmuş. Müminler kardeştir. Kelime-i şehadetse bizi İslam dairesine sokar. Arapçada eh kelimesi dostluk ve sadakati ifade edeceği zaman ihvan diye çoğul haline gelir. Nesep yönünden kardeşliği ifade edeceği zaman ihvatun diye gelir. Allahu Teala innemel mu'minune ihvatun diyerek bizi ihvanlığın daha üstünde, neredeyse neseben birbirimize kardeşler gibi ilan etmiş, beli bir teşbihle birbirimizle olan ilişkiyi ortaya koymuştur. Ve biz Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana yeryüzünde tevhid mücadelesinin devam ettiğine ve yeryüzünde fitne ve fesattan eser kal, kalmayıncaya kadar cihatla memur olduğumuza inanıyoruz. Nitekim İmam Muhammed Rahimallahu aleyh Siyer-i Kebir isimli eserinde ehli sünnet olmanın şartlarını izah ederken diyor ki ehli sünnet olmanın şartlarından birisi de cihadın kıyamete kadar devam edeceğine inanmaktır. Bu cihat önce kendi nefsimizde başlar. Şeytanla, çevre kültürüyle ve Allah'ın dinine karşı ayaklanan, insanlara Allah'ın dinini tebliğ etmemize engel olan bütün güçlere karşı devam eder. Ve müminlerin vasıflarından birisi de sadece ve sadece Allah'ın rızası için mücadele etmeleridir. Nitekim Allah-u Teala kitabında müminlerin vasıflarını beyan ederken اَلَّذِينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ buyurmuştur. O müminler ki onlar Allah yolunda cihad ederler. Şimdi bu girişten sonra bazı noktalar üzerinde durmak istiyorum. Dikkat ediniz. Bütün İslam toprakları bir kan gölüne döndü. Şöyle haritaya bir bakınız. Savaş çıkan bütün bölgeler müminlerin yaşadığı, Müslümanların yaşadığı bölgeler. Hep müminin kanı akıyor yeryüzünde. Ve bütün dünya müstekbirleri, yeryüzünün bütün tağuti güçleri Müslümanlarla savaşıyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ Tagut ayetindeki incelik bütün gücüyle ortada. Yani küfredenler tağut yolunda savaşıyorlar. Ve bütün mili topraklara el konulmuş.
Allah'ın indirdiği hükümlere mukabil olmak ve onun yerine geçmek üzere hüküm icat eden güçler, İslam topraklarında saltanatlarını bütün dehşetiyle sürdürüyor. Bu manzara karşısında müminlerin birbirleriyle kavga etmelerinin manası nedir? Hiç akıl işi mi bu? Hiç meşru mu bu amel? Usul, insanı hedefine götüren en sağlam ve en kısa yoldur. Usul ancak böyle tarif edilir. Dolayısıyla önce temel hedefimiz nedir sualine cevap bulmalıyız. Çünkü temel hedefimizi bilmeden usul üzerinde tartışmamız, metot üzerinde tartışmamız